Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Gurklarımızdan şu an bir tanesi dışarıda. Çıkardım onu. Hayvan şu an geziyor, eşiniyor, kum banyosunu yapıyor. Bir tane beyaz tavuğumuz arkadaşlar gurk olacak diye yumurta altına ekledik ama o gurkumuz maalesef yeni aldığım yere bir türlü alışamadı, oturmadı. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Bizim beyaz tane Hint tavuğumuz gurktu. Onun hemen yan tarafında bir yer vardı. Oraya arkadaşlar yumurtaları koydum. Kendisini orada şu an güzel şekilde oturuyor. Onları salacağım sizlerle beraber ve yumurta varsa yumurta toplayacağız. Videomuza başlıyoruz. Bir şu güvercinlerimizi çıkartalım. Yemleyelim. Gel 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 gel. Bunlar içeride. Bakın yavrularımız ne alemde. Bakın. Maşallah. Büyüdüler. Bakın. Bakın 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 kaçıyorlar bizden. Ne oldu he? Büyüdüler be. Madenler burada. Çık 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 çık. Şunları bir yak serpeyim. Malum hayvanın yavruları var. Bol bol dökmemiz lazım. Gelin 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 gelin. Gel gel gel. Dur yaramaz, dur dur. Sen de büyüdün, dur. Sen de adam oldun. Bakın arkadaşlar bir tane gurkumuz bu. Bunu altına kaç tane? 15 tane yumurta mı ne koymuştum. İki tanesini kırmış. Bakın. Biraz eşitsin burada bu. Ateşlere saralım. Koşmaya saralım. Maşallah kümesi de gurk dolu. Ama arkadaşlar civcivden çıktığı zaman annesiyle beraber şey yapmayı düşünüyorum. Götüreceğim buradan. Çünkü burada çok fareler olduğu için fareler yiyor. Artık evin bahçesinde veya evin içinde biraz büyüdükten sonra tekrar buraya getireceğim. Koşunlarımız ne alemde? Koşunlar. Yumurta yok mu? Açık sizde. Burada bakın.
Şöyle göstereyim. Bir tane daha gurk dedim arkadaşlar, belki olabilir. Oturdu oturdu oturdu, o da yalancı gurk çıktı. Yumurta bile altına dizdim. Kalktı ama. Buradan mı sağalım? Oradan mı sağalım? Dur. Şuradan sağalım ya. Ve sayalım şunları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 9, 20, 21. Çık hindi çık. 22. Hindi kaldı orada. Bir tane daha çıktı. J çıktı. 22, 23, 24. Bak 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 bak. Gurk nerede? Kızım sen burasın da beyaz nerede? Bak yumurta burada. Yumurta soğuk mu? Yok, çok soğuk da değil. Neydi o gurk? Önden çıkıyor arkadaşlar. Kızım dur. Bakın bu. Gurkumuz. Kızım su içeceğim, dur şimdi. Seni yemli suyun önüne vereceğim. Sen gel. Sen gel. Dur. Geçen kendisi çıktı, kendisi girdi. Kızım bakalım yumurtalara. Bakın arkadaşlar yumurtaları bunlar. Buradan çıkıyor. Kızım otur hadi. Lan 2-3 gün 2 gündür oturuyorsun, bak şimdi seyir yapma. Otur lan da. Aa. Şuna ben bir yem vereyim. Artık açlıktan mı kalkıyor, ne yapıyor? Gir içeri, gir gir gir. Gir şunu. Bak döverim seni. Yumurtalar altında oğlum bak. Ben kapattım burayı, çık bakayım dışarı çıkar. Karnını aç onu, karnını. Suyunu da önüne koyduk mu? Tamamdır. Tamam, suyunu da önüne koydum. Yemini de yiyor. Yumurtalara bak maşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hayret buraya yapmışlar. Çık lan çık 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 çık. Lanet şey. Vallahi billahi ya.
Bunun da 15. günü mü oldu bunların ya? Öyle olması lazım. Siz ne yapıyorsunuz ufaklar? He? Siz çıkarmam ama soğuk bugün. Bekleyin siz. Bakalım şimdi arkadaşlar. Hiç ellemeyeceğim. İster kendisi ister girmesin. Ama işte diğer tarafa girerse yumurtaları bozacak. Sana şunları su vereyim. Dur olsun, sen de orada oldun, dur. Susadı belki de ondan kalkıyor arkadaşlar. Hayvan bakın. Dur lan. Dur dur. Dur. Dur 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 dur. Bunları akşamda içine su koymuyorum. Çünkü fareler girip bu yem de vermiyorum akşamlar arkadaşlar. Zaten karanlık. Fareler girip yemleri sudan içiyor ya. O yüzden şey yapmıyorum. Gün içinde veriyorum. Yemini suyunu bol bol. Aç. İstanbul yolundan kalktım büyük ihtimalle. O yemleri bitirdi lan bunlar. Yerde bayağı yem vardı. Bol bol dökelim. Bol bol dökelim. Dur. Hadi yiyin. Bir tane gurkumuz burada. Bir tane gurkumuz burada. Maşallah Hintlerin hepsi arkadaşlar bu sene gurk oldu. 3 tane Hintimiz vardı. Üçü de gurk oldu. Hayır. Yiyin hadi yiyin yiyin yiyin. Mardin. Şu Mardin uçurtalım biraz bakalım. Uçacak mı ki? Var uç.
Ne suçlu? Hadi ya bozarım benim. Uçun biraz be. Uç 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 uç. Evet arkadaşlar, artık buradan sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bakın oturdu, görüyor musunuz? Ne değişik bir hayvansın sen ya. Komşusu da burada.